Bu ürünü eliyoruz. <laughs> Arkadaşlar bu ürünü almaz.
Bu üründen olmaz arkadaşlar. Keselim burada da şey keselim.
Evet, keselim. Hemen ben Çinli'yi arıyorum.
<laughs>
<laughs> Abi şu üründe. Selçuk. Alo Selçuk. Çabuk bin tane alıyor. Gerçekten dün bir tane elli satan vardı.
Evet.
Tamam mı? Diğerleri yirmi, otuz, kırk falan satıyordu. Şu anda dört yüz satan var. yüz on dokuz satan var. seksen satan var. yetmiş satan var. altmış satan var. Öyle öyle düşüyor yani. Herkese selamlar. Adım Adım Amazon serimizin bugün on birinci videosundayız, değil mi?
Evet.
Evet.
on birinci videodayız.
Kendimi ben de tebrik ediyorum. Evet, bugün ne yapacağız? Şimdi geçen pazartesi ne yapmıştık? Tedarikçilerle sözleşme nasıl yapılır? Bundan bahsetmiştik. Bu videoda temel listing oluşturacağız. Şimdi tedarikçilerle sözleşme bölümünde de bahsetmiştim. Temel liste oluşturmadan sözleşmeyi yapmayın demiştim. Bunun nedeni şu. Ürünü Amazon'da listeleyeceksiniz ve bir hafta boyunca Amazon sizden bir şey istiyor mu? Liste kapanıyor mu? Gerçekten listeleyebiliyor musun? Bunları bir görmen lazım. Sonrasında tedarikçinin ödemesini yapacaksın. Hatta ilk ürünümden bahsedeyim hemen Cem. Sana bahsedeyim.
<laughs>
Ben ilk ürünümü tedarikçiyle sözleşmeyi yapıp listelemiştim. Sonrasında üretim devam ederken listem küt diye kapandı. Meğerse yasaklı ürünmüş. Yani satamayacağım bir ürün.
Ha, sözleşmeyi de yaptım.
Anladım.
Peki üretimi falan mı durdurdun? Nasıl oldu?
Üretimi durduramazsın artık. Hani tedarikçin iyiyse teklif edebilirsin. Hani dersin ki satılamıyormuş Amazon'da. Hani bunu belli bir miktar şey yapalım falan filan. Yani belli bir zararını karşılarsın. Paranın kalanını alabilirsin belki. Ama tedarikçiyi bağlayan bir durum yok günün sonunda.
Sen nasıl yaptın peki?
Tekrar listing oluşturdum. Tedarikçi de ürün bir ay bekledi. Ürünler üretildi ve hiçbir şey bilmiyorum. Hani iki bin on yedi yılı, kaynak yok. Danışmanlık almamıştım. Video eğitim almıştım. Yani o zamanlar öyle danışmanlık da yoktu zaten birebir.
Hı hı. O zamanlar Muhammet Usta yoktu zaten.
<laughs> Bir Muhammet Usta kolay yetişmiyor <laughs> haliyle. Yani açmaya çalıştım listeyi, açamadım. Ama şöyle bir tecrübem olsaydı listeyi açmaya çalışana kadar sorunu tespit et. Hemen yeni bir liste oluştur. Bir ay boyunca depoda ürünler beklemesin. Böyle bir tecrübem olsaydı eğer sorunu çözer. Yeni bir liste oluşturur. Etiketlemesini değiştirir. Ürünleri gönderirdim. Toplam on gün falan sürerdi. Ben orada bir ay kaybettim. Yine aynı şeyi yaptım. Ama bir ay uğraştım.
Depo masrafları, bir sürü masraf oldu.
Anlat. Masraf olmadı. Ürünler zaten tedarikçimdeydi. Tedarikçi sadece beni sürekli ne zaman alıyorsun, ne zaman alıyorsun.
Hı. Zaman kayboldu yani.
Zaman kaybettim yani yeni bir piyasaya giriyorsun ve zaman kaybediyorsun. Başka bir satıcı onu biliyor nasıl çözeceğini. Sen bilmiyorsun. O tedarikçi senden bir adım önde. Yani o senden daha erken başlıyor çünkü.
Evet.
Tamam, şimdi temel liste oluşturacağız. Az önce anlattığım hikayeden dolayı öncelikle temel liste oluşturuyoruz mutlaka. Temel listeyi oluşturuyorsunuz, bir hafta bekletiyorsunuz. Temel liste diyorsun da hani normal listeden farkı ne? Normal listeden çok bir farkı yok. Normal listeyi hazırlarken metinlerle falan bayağı uğraşıyorsun. Ürün görselleriyle bayağı uğraşıyorsun. Temel listede uğraşmayacaksın. En basit haliyle listeyi oluşturacaksın. Sonrasında oturacaksın. Artık bir ay boyunca ürün metinleriyle uğraşacaksın. Görselleriyle uğraşacaksın vesaire. En sonda temel oluşturduğun listeye edit diyerek Update edeceksin, editleyeceksin. Hepsi bu yani. Kopyala yapıştır yapacaksın yazdığım bilgileri vesaire. Göstereceğim. Amazon hesabımızdayız. Hemen menüyü açıyorum ve buradan katalog, Add Product. Bu bölüm de bazı hesaplarda değişti. Size böyle çıkmıyorsa eğer, yeni versiyonda çıkıyorsa şurada arama bölümüne ürününüzün keyword'ünü girerek devam ediyorsunuz. Ama benim ekranımda şu anda eski versiyonda I am adding a product not sold on Amazon. Dediğim gibi eğer yeni ekranla karşınıza çıkıyorsa buraya, şuraya bu bölüm olmuyor burada. Şuraya ürün ismini yazıyorsunuz. Search diyorsunuz. Sonraki adımda yukarıda I am adding a product not sold on Amazon çıkıyor. Amazon'a gelen yeni bir özellikten bahsetmek istiyorum. Eğer bir listeyi direkt kopyalamak istiyorsanız, var olan liste bilgilerini kopyalamak istiyorsanız copy from existing product yaparak buradan bir ürün seçerek onun bütün bilgilerini kopyalayabilirsiniz. Ben öyle yapmayacağım. Şimdi öncelikle bir ürün başlığı belirlemem lazım. Benim ürünüme benzer ürünleri açıyorum. Ürün başlığı belirlemek için bunlar nasıl başlıklar kullanmış onlardan biraz kopya çekeceğim. Bakın bu seksen üç satışa yükselmiş. Dün elli satıyordu analiz yaparken. Yani Cem senin için dün, izleyenler için bir hafta önce. Oo, bakın böyle bir liste yoktu. yüz on dokuz satışla yeni başlamış. Dedim yani şu anda liste burada. Mükemmel değil ürün.
Hı.
Burada demiştim. Biraz takip edeceğiz. Yani ne oluyor bakacağız. Ürün yavaş yavaş böyle gidiyor.
Mükemmele doğru geliyor yani.
Aynen, çünkü bak günde yüz on dokuz satan bir versiyonu çıkmış ürünün. Yani yeni bir liste çıkmış. Dün yoktu bu. Kesinlikle yoktu.
Hocam yavaş yavaş Türkleri yığmayalım oraya.
Girin arkadaşlar.
İzleyenler.
Gömülün vallahi.
Yatırım tavsiyesi değil tabii.
Kursiyerler beni parçalayacak ürün bulamadım.
Bize bulmuyorsun, YouTube'da paylaşıyorsun diye.
Bulsaydınız arkadaşlar. Bakın ben YouTube'da iki videoda ürün buluyorum. Hani ürün çıkmıyor diyorsunuz ya. Oo bak dört yüz satan versiyonu gelmiş. Bu da yoktu. Baya baya dört yüz satıyor. Dün bu yoktu. Bu ürünü eliyoruz. <laughs> Arkadaşlar bu ürünü almaz.
Bu üründen olmaz arkadaşlar. Keselim burada da şey.
Evet keselim. Hemen ben Çinli'yi arıyorum.
Keselim. <laughs>
<laughs> Abi şu üründe.
Evet, senin fabrika vardı Shenzhen'de, onu bir arasa <laughs> ne kadar hallederiz.
Selçuk. Alo Selçuk. Çabuk bin tane al gönder.
<laughs>
Gerçekten dün bir tane elli satan vardı.
Evet.
Tamam mı? Diğerleri yirmi, otuz, kırk falan satıyordu. Şu anda dört yüz satan var, yüz on dokuz satan var, seksen satan var, yetmiş satan var, altmış satan var. Öyle öyle düşüyor yani.
Asinleri alsaydık keşke. Hangileri hangileri diye.
İşte takip, takip yapmak bu yüzden önemli. Neyse konumuza odaklanalım. Uf, çok iyi ya. Yazık oldu.
Evet.
Biz bu videoları biraz daha geç yayınlayalım. <laughs> Yani ürün biraz gitsin. Ek girişimci. Şimdi başlıkları alacağım demiştim. Hemen buraya bir Word dosyası açtım. Başlık kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Hızlıca yapacağım. Çok bir şey anlatmayacağım. Bu listeleme bölümü üç videodan oluşacak. Bu ilk videosu.
İkinci videoda başlık nasıl oluşturulur, bullet points'ler nasıl oluşturulur, bütün detaylardan bahsediyor olacağım. Şimdi hemen Jungle Scout'a gidiyorum. Şuradan şu arkadaş var, bu arkadaş. Şimdi en iyi satanı aldım. Ne, ürün araştırma bölümünden de hakimsiniz buraya. Keyword Scout'a attım. Şimdi Keyword Scout'ta Weed Puller Tool en iyi kelimelerden biri. Zaten biliyorduk ürün araştırmadan bunu. Kullanmam gereken kelimelere bakıyorum şu anda. Weed Puller ayrı bir şekilde kullanırız. Weeding Tool ayrı bir şekilde kullanırız. Garden Tools'u kullanırız listede yine. Bakalım, bu kadar yeter. Bunlardan çok detaylı bir şekilde bahsedeceğim bu arada ürün listelemenin ikinci videosunda. Tamam, bunlardan ben bir zaten bir şey çıkartırım şimdi. Weed Puller. En başta bunu kullanıyorum. Sonrasında uprooting mutlaka weeding tool. Şöyle uprooting weeding tool. Bu dört dişliymiş. Bakalım, genelde zaten dört dişli aynen. Bunu da yazalım. Teeth, weed puller tool. Böyle aldım ama ben bunu böyle kullanmayacağım. Şöyle bu sefer tire ile böldüm. Weed puller tool değil. Bu sefer neyi kullanacaktık? Garden tool. Teeth, weed puller tool, weed puller garden tool'u da şöyle ekledim. Şöyle G'yi büyütelim. iki yüz karaktere kadar kullanabiliyorsunuz başlıkta. Şurada neler kullanılmış bakıyorum. Biraz da şundan <laughs> serpiştirelim. Biraz çok tarzanca oluyor ama zaten ne demiştim? Bu bir temel liste. Yeterli. Aldım başlığımı. Buraya yapıştırdım arkadaşlar. Sistem benim için select product type dedim. Aslında normalde sistem benim için kategoriyi bulması gerekiyordu. Bulmadı. Tamam, otomatik çıkartması gerekiyor normalde. Ama çıkartmadı. Ne yapıyorsunuz çıkartmadıysa? Gidiyorsunuz piyasaya. Açmıştık zaten. Amazon nokta com slash D P slash D P'nin açılımı ne? Detail page. Asin'i yapıştırdım, attım, arattım. Bakın burada kategorisi çıktı. Biraz daha pratik yöntemi. Yani bunun şöyle baktığında nereden görürsün? Gelirsin burada aşağı. Buradan görürsün ama buradan görmek biraz zor oluyor. Bakın ana kategorisi var ve en alt kategorisi var. Burada neyi görüyorsun? Ana kategori, bir sonraki kategori, bir sonraki kategori ve en alt kategoriyi görüyorsun. Şimdi buna baktım. Patio Lawn Garden, Gardening Lawn Care, Hand Tools, Manual Weeders'lar var. Diğer listede de ama aynı mı? Tekrar alıyorum. Com slash D P ve diğerisini attım. Yine buradan bakıyorum. Evet, bunda da aynı kategori. O zaman geldim buraya. Öncelikle bahçeyi, ana kategoriyi seçiyorum. Gardening Lawn Care'di bu. Evet. Bir alt kategoriye bakalım. Hand Tools, Hand Tools bir alt kategoride Manual Weeders. Select diyorum. En alt kategorim de bu. Evet arkadaşlar, şu anda Item Type Keyword tarafında da bunları otomatik çıkartıyor normalde de niye çıkartmadı anlamadım. Markamızı yazıyoruz buraya. Eğer marka tesciliniz varsa otomatik çıkıyor. Bu hesapta yok. Egirişimci yazdım ama burada zaten bu markayı kabul etmeyecek. Şimdi I don't have a product I D diyeceğim. Burada U P C barkod muafiyetini de görmüş oluyorsunuz böylelikle. U P C barkodunuz yoksa, yani G S bir'dan bir barkod almadıysanız, ki onu da çekeceğiz. Cem bak söylerken aklıma geldi, istiyorsan alma.
Güzel U P C barkod. Hemen şurada örneğimiz var mı?
Ee, Var.
Orada yok değil mi? Var mı?
Şimdi U P C barkod nedir? Şu arkadaşlar, bakın bu bir ürün. Değil mi? U P C barkod bu. Universal bir kod. Ama Amazon yaparken buna sahip olmak zorunda değilsin. Eğer varsa buraya yazarsın. Bence sahip olmalısın. İleriki aşamaları düşünürsen. Atıyorum transparency gibi bir sistemler var. Oralara kaydedilirken bu kodu sana soruyor. Muafiyet olsa bile biz hani alıp yapıyoruz ama evet, sağlıklısı satın almak. G S bir'dan bir kod satın alabilirsiniz. Onu da ürününüze tanımlayabilirsiniz. Ama ürününüzün üstüne yapıştırmak zorunda değilsiniz. Onu da söyleyeyim. Anlatacağım barkodlama muhabbetini yaparken. Şimdi burada I don't have I D dedim. Next diyorum. Şu anda ne diyecek? Apply to sell. Bunu marka hatası verdi, hemen generic'e aldım. Next dedim. Aynen, şu anda yürüdü. Bunu yaptığınızda markanıza bağlı bu kategoride bir muafiyet yoksa next dediğinizde otomatik olarak size muafiyeti sağlıyor. O kadar basit aslında. Eskiden daha zordu. Şu anda basitleştirdim. Bu product description, buraya da başlık oluşturmuştuk. Onu yapıştırıyorum. Bullet points başlık oluşturmuştuk. Onu yapıştırıyorum. Hemen bir ürün fotoğrafı bilgisayarımda vardı. Onu atıyorum. Burası bu kadar. Product details'e geçtim. Model number. Model number'ı hemen belirleyelim. E-girişimci tire neydi? Weeding Puller Tool V P T. Hemen keyword'ümü kısalttım. Çünkü kendi envanterim için bir düzen yaratmam gerekiyor. Başka bir ürüne girdiğimde e-girişimci tire, atıyorum mikrofona girdim M tire sıfır sıfır bir. sıfır sıfır bir neden? Atıyorum bunun farklı bir versiyona girdim sıfır sıfır iki gibi. Model name metal diyelim. Manufacturer, e-girişimci, üretici markanızı yazıyorsunuz. Item type name ya da şirket adınızı da yazabilirsiniz. Item type name hemen aynısını yazdım. Color black. Part number genelde model number'la aynı yapıyorum. Power, hand powered. No power. Bu niye böyle? Manual. Heh. Burada bir montaja gerek var mı diye soruyor. No diyorsunuz. Ürünün son geçerlilik tarihi var mı? No. Eğer varsa yes deyin. Şimdi burada arkadaşlar her listede karşınıza farklı farklı şeyler çıkabilir. Farklı farklı şeyleri zorunlu tutabilir, tutmayabilir. Daha başka sorular soruyor olabilir. Bu tamamen ürününüzle alakalı. Ona göre cevap vermeniz gerekiyor. Offer bölümüne geçtim. Bir S K U. S K U belirlemezseniz eğer otomatik atacaktır. Ama ben genelde şu formatı yapıyorum. Marka adım, e-girişimci tire. Buraya kesinlikle basit bir şey girmeyin. Unique bir şey olsun. E-girişimci atıyorum, sallıyorum tamamen. Renkli, yani renk varyasyonu olan bir şeyler satıyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Markanızı yazdınız. Tire, keyword ürünü size tanımlayacak bir şey. Bu tamamen sizinle alakalı. Yani sadece siz göreceksiniz. Envanter düzeniniz için önemli. Neydi bizim? Weeding Puller Tool V P T yaptık. Burada kısalttık ve siyahı var, beyazı var, sallıyorum. Black, onun kısaltması. Sonrasında sıfır bir. Ben bunun işte bileğinin ikilisini ekledim. O zaman ne yapıyorum? sıfır iki yapıyorum yeni liste oluştururken. Quantity şu an zorunlu görünüyor ama F B I mi F B M mi onu seçmediğimiz için F B A seçtiğim an quantity gider. Sonrasında fiyat. Bu ürünü ben on dokuz nokta doksan dokuzdan listeliyorum. Sonrasında değiştiririz. Kondisyon yeni. List price yine on dokuz doksan dokuz ya da bunu biraz daha yüksek yazarsınız. İndirimli görünebilir. yirmi dokuzun üstünü çizer, on dokuz yapar ama Amazon bunlara artık izin vermiyor. Verirse şansınıza. Ürünün direkt kendisinin ölçüleri. on altı inç, bir nokta beş, üç nokta üç. on altı, bir nokta beş, üç nokta üç, sıfır nokta yirmi dokuz pound. Sağ olsun bizim için <laughs> yapmış onları. sıfır nokta yirmi dokuz ağırlığı, number of boxes bir. Bunların hepsini anlatacağım arkadaşlar size. O yüzden temel liste oluştururken öyle çok önemli değil. Bunların hepsi değişebilen şeyler. Şimdi burada paket ölçüleri bunlar. Bakın paket ölçüleri F B A fee buna göre hesaplanıyor. Ürünler depoya vardıktan sonra Amazon ölçüyor. Bunları değiştiriyor zaten. Yani kendi ölçülerini yazıyor. İtiraz etmek isterseniz de itiraz ediyorsunuz. Yani benim ölçüm bu değil eğer yanlış geldiyse. Ürünün üretim yeri. Bataryası var mı? No. Pardon. Not applicable, dangerous good gibi bir şey yok. Hani tehlikeli bir madde değil. Liquid content de yok. Yani likit bir şey yok içinde. Not applicable, şu sertifikasına da not applicable dedik. Evet, bu kadar. Temel listemiz hazır. Submit diyoruz ve done diyoruz arkadaşlar. Böylelikle ürün listelememiz, temel listelememiz continue dedikten sonra bitmiş oluyor. Şimdi beş dakika bekliyoruz. beş dakika sonra envantere gelecek ürün. Envanterde görüntüleyeceğiz. Birkaç bir şey anlatacağım. Sonra oradan devam ederiz. Listemizi oluşturduk. beş dakika bekledik ve liste envantere düştü. Envantere ulaşmak için menü, inventory, manage all inventory. Listeye ulaştıktan sonra birkaç bölüm göstereceğim. Şimdi status bölümüne beş gün boyunca dikkat edin. Temel liste olduğu için burası inaktif olması gerekiyor. Eğer herhangi bir problem olursa burada Detail Page Removed'u görebilirsiniz. Detail Page Removed'un anlamı Amazon tarafından listenizin kaldırıldığı anlamına geliyor. Bunun da nedenini mail olarak alıyor olursunuz. Umarım öyle bir şey olmaz. Yazıyı gördüğünüz mail yok. Yeni oluşmuştur belki de beş altı saat sonra gelebilir. Yani neden olduğu gelmezse case açarsınız. Onun dışında oluşturduğumuz S Q burada. Bakın bu S Q. Bu listeleri envantere koydukça bu S Q'ların her birinin birbirinden farklı olması gerekiyor. Her ASIN'e farklı bir S Q. ASIN'imiz de burada bakın. Ürünümüzün ASIN'i burada. Listing I D. Sonrasında ürün başlığını görüyoruz. Ürünün başlığına tıkladığımızda amazon nokta com'da ürün açılıyor arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor. Listenin tamamen oturması yirmi dört saat kadar sürebilir. Önemli bölümlerden biri. Sizin peki Amazon'a ödeyeceğiniz para ne olacak? dokuz elli altı oldu bu üründe. dokuz elli altıyı neye göre söylüyor size? Buradan Revenue Calculator'a tıklamış olduk. Burada üç nokta doksan üç dolar sattığınız fiyata göre komisyon almış oluyor. bir dolar hesap türümüze göre bu olmayacak. Profesyonel hesaplarda bu yok. Bu hesap şu an individual konumda olduğu için bir dolar ekstra maliyet gösteriyor. Normalde bu sıfır nokta doksan dokuz yok. Fulfillment cost yani F B A fee ürününüzün ölçülerine göre belirlenen fee beş nokta elli yedi. Ben bu ürünü sattıkça on dokuz dolardan satarsam eğer dokuz nokta elli altı dolar benden ücret kesiyor olacak. Buradan da şuradan maliyetiniz gelsin. Atıyorum iki dolarlık maliyetiniz var. Burada net olarak kar marjınızı görüyor olursunuz. Maliyet hesaplama videosu çekeceğiz zaten. Siz bu videoyu izlemeden belki biz onu çekmiş oluruz bile. Yani şuradan fiyat değiştirebiliyorsun. Buradan edit diyebiliyorsun.
Listenin tamamını edit dedikten sonra burada güncelleyebiliyorsun. Ne yapmıştık? Biz temel liste yapmıştık. Burada başlığı çöp, hani burada metinler, ürün açıklamaları çöp. Bunların hepsini doğru düzgün diğer videoda yapıyor olacağız zaten. Şimdi biz bu videodan sonra bir etiketleme videosu çekeceğiz. Barkod videosu. Onu göstereceğim size. Bu videonun hemen ardında mı olur bilmiyorum ama bu videodan bu kadar. <laughs> Özetle. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Muhammet Usta. Haftaya pazartesi görüşürüz. Adım adım Amazon serimiz hız kesmeden devam ediyor. Hoşçakalın.
Egirişimci, geleceğe inan. E-ticarette lider farkımız her an.